Kepçe kulak sandığınızdan çok daha yaygın ve tamamen düzeltilebilir bir durum. Gelin bu süreci birlikte keşfedelim. Kepçe kulak genellikle kulak kıvrımlarının yeterince gelişmemesi veya kulağın kafa ile arasındaki açının geniş olmasıyla ortaya çıkar. Yani doğuştan gelen yapısal bir durumdur. Kepçe kulak sağlık açısından bir risk oluşturmaz. Fakat özellikle çocukluk döneminden itibaren özgüveni etkileyebilir. Kepçe kulak ameliyatında amaç kulağın doğal kıvrımlarını yeniden oluşturmak ve kulağı başa daha uygun bir açıyla yaklaştırmaktır. Operasyon genellikle lokal anestezi altında yapılır. Küçük bir kesiyle kıkırdak şekillendirilir veya dikişlerle doğal kıvrım oluşturulur. Tüm işlem ortalama 45-60 dakika sürer. Yani hızlı, etkili ve kontrollü bir müdahaledir. İyileşme sürecinde ilk birkaç gün bandaj kullanılır. Hafif bir baskı hissi normaldir ve hızla azalır. Çoğu kişi birkaç gün içinde günlük hayatına dönebilir. Kulak şekli ise kalıcı şekilde yeni formunu korur. Ameliyat sonrası kulaklar yüz hatlarıyla daha uyumlu bir görünüme kavuşur. Hem doğal hem estetik bir sonuç elde edilir. Kepçe kulak ameliyatı hakkında daha detaylı bilgi almak istersen Estetik Haritası hep yanında. Bizi takip et, estetikten her zaman haberin olsun. Kepçe kulak ameliyatını düşünen bir arkadaşın varsa bu videoyu onunla paylaş.